Rip'im ben amına koyayım. Gelmiş C T'de salak salak oradan bıçaklıyor beni amına koyayım.
Berk vurdu ya. Bir mermi atar mısın Berk?
Evet ya. Hayır atmam, bıçaklayacağım.
Bıçak bıçak bıçak.
Kanka ya.
Aa!
Abi alsana Berk abi. Berk abi operatör alsana.
Helal, çok iyi. Salih sinirlenmiş. Salih sinirlenmiş. <laughs> Salih sinirlenmiş.
Ya rahat belli ki.
Kanka, Ben bunu yaz. Bak gerçekten gerçekten atacak seni.
Bıçak kullanman yasaklanacak Berk abi.
Zaten takım yedi sekiz kişi amına koyayım. Kimin oynayacağına Salih karar veriyor. <laughs> Bence de kimsin yani. <laughs> Harbi sinirlenmiş. Tam sinirlenmiş tilt adam yorumuydu o.
Backside'inize bakıyorum.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Flash de gelecek. Körüm.